İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğuldan güzeller güzeli başarılı oyuncu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar iz izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik işimden bu kadar olsun. Hoşça kalın kanalımı izlemede kalın mutlu kalın. Müzik